Yemeyeceğim. Hep ot hep ot.
Ah, sen de hep böyle yapıyorsun ama.
İstemiyorum.
Bu yemekler başka. Feraye abla yaptı. Hadi ama bak Hasret nasıl yiyor. Çocuk da haklı. Savaştan beri topraktan ne bulduysak pişirdik. Kursağından kaç kere et geçti acaba? Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ayşe ablam duymasın ama bunlar hiç onun yemeklerine benzemiyor. Ne bu?
Rumlar sfugato diyor.
Bizdeki menemene benziyor ama bunun sebzesi bol.
Niye menemen demiyorsun o zaman? Sen Rum musun?
Ben değilim ama Hasret'in babası Rum. Yemeklerimiz, oyunlarımız birbirine benzer. Yıllardır hep iç içe yaşadık. Sonradan çıkarıldı bu ayrılık.
Benim de bir Rum sevdiğim vardı. Ama artık burada değil.
Seni bırakıp gitti mi?
Uzun hikaye. Anlatırım sonra. Ya senin kocan? O orada, sen burada.
Benim koca beni terk etti. Benimki de uzun hikaye.
Önce ben bitireceğim.
Hastaneye gidiyorum Nazlı. Hadi kalk sen de benimle gel. Al bunları Cemal'e götür. Belki onun da kalbi mide yolu üzerindedir.
Nişanlısı yapsın ona yemekleri.
Aa, ne konuşmuştuk ama?
Şimdi değil Feraye abla. Belki sonra görürüm onu. Henüz hazır değilim.
Pekala, sen daha iyi bilirsin.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Dur. Bırak Ali halletsin.
Dur ben hemen iyileştiririm. Hemen iyileşir, merak etme.
Erkek her yaşta erkek. Koruyucu, sahiplenici.
Vallahi bizim durumumuz da farklı değil. Her yaşta yemek yapıyoruz. İnanamıyorum.
Bir bellemiş Nevzat, başka bir şey bilmiyor.
Dur, sakin ol.
Ne oldu abla?
Kimden bahsediyorsun?
Ay, kimden olacak, kaymakamdan. Dağda hala eşkıya var ama onun derdi sadece Nevzat. Bu kadar olmaz.
Abla bekle.
Bırak yalnız kalsın. Öfkesi yatışsın biraz.